776.420 pesos la recaudación para esta nueva edición del Superclásico del fútbol argentino.
Geliyor.
¡Martín!
Ondan <laughs> Bir orayı Allah aşkına klip alın biriniz. Lan yüzüme geldi sandım.
İp yok ki sen nasıl yapacaksın? Ya sen rahat ol bak, yatacağız kalkacağız her yer ip oğlum ya. Planladık onu, o kadar da biliyoruz ya. Boş yerine sokacağım ha, al şunları. Heh. Oh, bak bu oyunda en güzel haz budur. Malzemeler.
Allah
Hayret, Barış ilk defa uyumuyor.
Arkadaşlar oğlum istiyor, karşısında bir şey vermiyor. Mantıklı bir takas mı?
Mantıklı.
Ulan belki bu adam yarın bir gün biz zengin olduğu zaman belki bunu hatırlayıp beni zengin milyarder yapacak.
Aynen.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bak beni yanlış anlamayın. Vallahi bak Müslümanım da ben burada korkuyorum kanka. Ben bu kıyafetlerden, bu Allah Ekber seslerinden, o yazıdan korkuyorum bak. Vallahi elim ayağım titriyor kanka benim. Bana özelden Allah yazısı atıyorlar Arapça. Ben korkuyorum valla. Ekranı kapat baba.
Iron Man bir şey dedi. Atatürk'ü koymayın.
Evet, Dedi,
Dedi mi? Mal bu, mal lan bu amına koyayım.
Lan orospu çocuğu obez. Orospu çocuğu obez. Sana ne, sana ne? İstedim, sallamak istedim ve salladım. Senin salladığın her şey doğru mu? Senin anladığın her şey doğru mu?
Arkadaşım 20 27 oldum ben şu anda.
6 değil miydi Çağrı?
6 7.
23 değil miydi?
İşte bir santim attı. Ben yukarı kaçayım.
Ya ara demeden de. Hazır bak ayıksın. Alkollü değilsin. Ne oluyor lan? Öksürme sesini duydunuz mu evde?
Merhaba.
Merhaba. Bir dakika. Bir dakika.
Benim sesim güzel geliyor mu şu an?
Sesin çok güzel geliyor. Bir saniye dur. Evde öksürme sesi geldi.
Efendim?
Evde öksürme sesi geldi. Korktum lan.
Bak içi bir 36,5 kadar falan yani. Of, XX large. Esas aldım diyeceğim. Ben bir şey demeyeceğim size. Al, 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 al amına koyayım. Al, al ayak, al, al. Yeter mi? Yeter be. Her gün, her gün.
Sikerim dramasını şimdi.
Not al. Drama kafeye gelme. Dramadan uzak bir hayat yaşamaya Jojo'nun yanına geldin.
ETC カードが挿入されました。カード有効期限は
Seansımıza başlıyoruz.
Verebileceğim partlar. Ağzına sıçayım. Aa, <laughs> kalp krizi geçirdim. Kalp krizi. Oğlum kalkıp tabancaya koşuyordum ya.
Bu Ekozet 55 aylık abonen dayı ya. Ne derse inanır amına koyayım.
Buraya koyarım. Herkesin tercihine kalmış bir yer.
Tapıyor sana.
Ekozet mi bu?
Burada raflarımız Olsam mesela bar kısmımı ilave ederim.
Tapıyor sana ya bu.
Hemen mutfak kısmımız burada arkadaşlar.
Annen benim karım.
Burada
Ya dayı.
Amına koyayım. Herkese sırayla küfrettirdin, bana da ettirdin ya.
Bizim için o kadar. <laughs> Sırayla bütün ekibimin anası.
Geldik geldik geldik. Evet. O birisi Japonca biliyor lan. Biri Japonca biliyor lan. Chat'te okudu lan adam direkt. Bu arada. Ne yazıyor ki? Kolda Japonca Roki Desu yazıyor. Ben Loki'yim tarzında bir şey yazıyor yani. Götümüzden sıkmadık bu arada. R ile yazıyor. Çünkü Japonya'da L harfi yokmuş arkadaşlar. Roki diye okuyorlarmış. Roki Desu yazıyor. Şapkası var tabii ki de. Onun araştırmasında doğru yaptık. Yani şey yazmıyor böyle. Soğansız menemen yazmıyor. Hani <laughs> mantıklı bir şekilde yazıyor. Evet. Fiyatı tam
Emre Grand'ın verdiği 30 katını verecek, öyle düşün. Onları sikeyim. Edix'ten başka bir şeye girersem siksinler. Yok öyle bir para.
Burçlara girmeyelim. Girersek çıkamayız arkadaşlar. Kahvaltı kim hazırladı? Geç kaldım. Yok arkadaşlar, Afra ayaküstü bir şeyler atıştırdı. Şimdi birazdan kahvaltı yapacak kendisi.
Kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltı yapacak
Hazırlayacak, kahvaltı yapacak aynı şey. TSK'sı gibi. Abi çok toksikler gelmeye başladı sitenin ya. Bu Billy Boy. Ne diyor bu Billy Boy ya?
Ne diyor?
Okuma. Ciddi misin?
Ya oğlum arkadaşlar insanlar yani ben değil, insanlar ayak sevebilir, ketçap sevelebilir mi? Ketçap ya ne var, yalıyorum amına koyayım, yalıyorum. Al. Al işte. Al. Yeter be, ben de yalıyorum, ben de yalıyorum. <laughs> Herkes itiraf ediyor chatte. <laughs> Yeter be. Yalıyorum yalıyorum. Oh mis diye.
Teşekkür ederim Veysel. İyi. Şarkı da bitmiş. Hadi bay bay. Açıyorum sesi. İyi geceler. Bir daha beni göremeyeceksiniz birkaç gün.
But it's getting late now and I can't stop. It's so easy till there's no way out. If I could, I wouldn't tell you. But it honestly doesn't matter much.
Aman canım.
<laughs> Sandıklarım. Of. Demokratsın zaten. <laughs> Ne demek istiyorsun? Ben bir şey söyleyeceğim. <laughs> Anket açtım. Demokrat bir insan olmasam anket açmam. Direkt CS gelin derim. <laughs> Hakkınız falan yenilmedi. Daha fazla kişi Valorant'a basmış. 10
99 model Stokaten. Ön parçası daha değişmemiş. İstersen sana verebilirim. <clears throat> Ön takoz.
Bence inelim. İnelim. Etraflarını çevirin hemen.
Beni takip et.
Dikkatli ol.
Canım Miller beni takip et. Burada.
Herkes coverlı dursun.
Çavuş Volker konuş. Bobby. Biraz daha geriye. Çok kötü kaldı, çok kötü kaldı. Kate geri, Kate geri. Kate.
Arkadaşlar ön taraftan baskı yapan var mı? Tekrar ediyorum, ön taraftan baskı yapan var mı? Diğer tarafa geçiyorum.
11 kişilerin olduğu merdivenin çıkışını tutuyoruz.
Öne geçiş sağlıyorum.
Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok var farkına. Düş kırıkların olduysa bile sen makina.
Şunu duyuyor musunuz? Duyuyor musunuz? Oh, pes etti sanırım. Kıymet galiba zile basılı tuttu. Şarkıya odaklanamadım.